Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü tarafından hazırlanan Balkan Raporu'nda bu hafta. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Arnavutluk ve Kuzey Makedonya için müzakerelerin başlatılması başarılı oldu. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, otoriter hükümetleri durdurmak ve demokrasiyi sürdürmek için Arnavutluk ve Kuzey Makedonya müzakerelerinin başlatılmasının yararlı olacağını söyledi. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Erdoğan olmasaydı birçok insan hayatını kaybederdi, dedi. Edi Rama, Slovenya'da yaptığı konuşmada, her konuşmanızda Balkanlar bizim yanımızda olsun, üçüncü şahısların müdahalesi olmasın diyorsunuz ama aşılar için Sırbistan, Çin'e ve Rusya'ya döndü, biz Türkiye'ye koştuk. Erdoğan olmasaydı daha çok canımız yanardı, bu gerçek. Umarım Avrupa yeterli dersi alır, dedi. Macaristan ve Türkiye Belgrad'da yapılacak bir sonraki Açık Balkanlar Zirvesi'ne katılacak. Bu girişimin Ohri'de düzenlenen son toplantısında olduğu gibi Karadağ Başbakanı Dritan Abazović ve Bosna Hersek'teki Bakanlar Kurulu Başkanı Sırp toplumu saflarından Zoran Tegeltija hazır bulunacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin Bosna Hersek Büyükelçisi, Amerika Birleşik Devletleri Bosna Hersek'i Rusya'ya bırakmayacak. Amerika Birleşik Devletleri Bosna Hersek Büyükelçisi Michael Murphy, ülkesinin yanı sıra Avrupa Birliği ve NATO'nun Rusya'nın Bosna Hersek'e hükmetmesine izin vermeyeceği konusunda uyarıda bulundu. Bosna Hersek Yüksek Temsilcisi Christian Schmidt, seçim yasası ve Bosna Hersek Federasyonu Anayasası hakkında yeni bir istişare turu başlattı. Christian Schmidt'in hukuk ekibi ile belirli siyasi partilerin temsilcileri arasında Bosna Hersek Yüksek Temsilciliğinde yeni istişareler başladı ve konu seçim yasası, Bosna Hersek Federasyonu Anayasası ve seçim sonuçlarının uygulanmasıdır. Mike Pompeo Sofya'da. Bulgaristan kilit konumda bir enerji merkezi olabilir. Putin'i finanse etmeyin. Bulgaristan İşverenler ve Sanayiciler Konfederasyonu Başkanı Kiril Domusçiev'in daveti üzerine Bulgaristan'ın jeopolitik önemi ve Ukrayna'nın istilası sonrası Bulgaristan'ın bölgesel enerji lideri olma potansiyeli konulu bir sunum gerçekleştirmek için Sofya'ya gelen Amerikalı siyasetçi ve diplomat Mike Pompeo, Bulgaristan'ın Güneydoğu Avrupa'nın enerji güvenliği noktasında kilit konumda olması gerektiğini, bu bağlamda ülkenin önemli bir enerji merkezine dönüşmesi gerekliliğinin önemini vurguladı.
Cumhurbaşkanı Rumen Radev, Amerika Birleşik Devletleri temsilcisiyle Magnitsky yaptırımlarını görüştü. Bulgaristan Cumhurbaşkanı Rumen Radev, bunları Bulgaristan'a ziyarette bulunan Amerika Birleşik Devletleri Devlet Departmanı Yaptırımları Koordine Etme Ofisi Başkanı Jim O'Brien ile yapmış olduğu görüşmede Magnitsky Kanunu ile yapılan yaptırımları topluma verilen büyük bir destek olarak niteledi ve yargı reformunun gerçekleşmesi için siyasi iradenin gereksinimini vurgulayarak böyle bir reformun gerçekleştirilmesinin Bulgaristan'da yeni ticari, stratejik yatırımlara zemin oluşturacağını söyledi. Başbakan Yardımcısı Atanas Pekanov, kabine Euro'nun gecikmeksizin kabulü için çalışmaya kararlı. Başbakan Yardımcısı Atanas Pekanov yaptığı açıklamada Bulgaristan'ın Euro bölgesine katılımıyla ilgili koordinasyon biriminde geçiş hazırlığının daha iyi ve daha verimli bir şekilde yönetilmesi amacıyla değişiklikler yapıldığını söyledi. Pekanov 1 Ocak 2024'te Euro'nun kabulüne yönelik ulusal plan üzerinde gecikmeden çalışmaya devam edeceklerini ve Schengen bölgesi, Euro bölgesi ve Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü üyeliği de dahil olmak üzere Avrupa Birliği ile yakın entegrasyonun Bulgaristan için kilit bir öncelik olmaya devam ettiğini ifade etti. Hırvatistan Cumhurbaşkanı Zoran Milanović, bugün Hırvatistan'ın durumu her zamankinden daha güçlü ama bunu kullanmalıyız. Zagreb'de yılda bir düzenlenen 2 günlük diplomasi konferansına katılan Hırvatistan Cumhuriyeti'nin büyükelçileriyle bir araya gelen Zoran Milanović, bugün Hırvatistan'ın konumu her zamankinden daha güçlü. Ancak bu sadece konuşmakla kalmamalı. Bunu kullanmalıyız. Hırvatistan bir ülke olarak elinde güçlü araçlara sahip. Bu yüzden buna göre hareket etmeliyiz, dedi. Karadağ'ın devlet bilgisayar ağ sunucuları siber saldırıya uğradı. Yetkililer saldırıdan Rusya'yı sorumlu tutuyor. 22 Ağustos'ta Karadağ hükümetinin devlet sunucularına yönelik siber saldırıların gerçekleştirildiği açıklanmasının ardından bu kez 26 Ağustos'ta Kamu Yönetimi Bakanı sunucularının tekrar saldırıya uğradığını açıkladı. Başbakan Dritan Abazovic'in çağrısıyla toplanan Milli Güvenlik Ajansı siber saldırılardan Rusya'yı sorumlu tuttu. Josep Borrell, Kosova ve Sırbistan giriş-çıkış belgeleri üzerinde anlaşmaya vardı. Avrupa Birliği'nin dış politikadan sorumlu yüksek temsilcisi Josep Borrell, Kosova ve Sırbistan'ın iki ülke arasında gerilimin yükselmesine yol açan giriş-çıkış belgeleri üzerinde anlaşmaya vardığını açıkladı. Kardeş dernekler Balkanlarda sünnet organizasyonu düzenledi. Yardım gönüllüsü kardeş dernekler Balkan ülkelerinden Makedonya ve Bulgaristan'da 6 gün süren bir sünnet organizasyonu düzenledi. Türkiye'nin Balkan sevgisini ve Türk'ün vefa duygusunu bir defa daha göstermek için Gönüllerde Birlik Vakfı Genel Başkanı Mahir Damatlar'ın koordine ettiği Balkanlar 2022 sünnet kampanyasında 5 Yardım Derneği kolektif bir dayanışma örneği gösterdi.
Ay Yıldız Yardım Derneği'nin ekip olarak görev aldığı etkinliğe Kardeş Yardım Dernekleri olarak Altın Küre Uluslararası Yardım Derneği, Bir Çocuğun Duası Yardım Derneği ve Ankara Gönüllüleri Yardım Derneği katkı sağladı. Almanya Federal Meclisi Dış Politika Komisyonu Başkanı Michael Roth, anayasa değişikliği ile ilgili gerekli ön şartlar sağlanmalıdır. Almanya Federal Meclisi Dış Politika Komisyonu Başkanı Michael Roth bir dizi ziyaret gerçekleştirmek üzere Üsküp'e geldi. Üsküp ziyareti ile ilgili konuşan Roth, üyelik müzakerelerinin devamı için Makedonya Parlamentosu'nda gerekli ön koşulların sağlanacağını ümit ediyorum. Anayasa değişikliğinin zor bir iş olduğunun farkındayım. Ancak herkesin bugün partime nasıl yardım ederim değil de ülkeme nasıl katkı sağlayabilirim sorusuna cevap araması gerekmektedir. Siyasetçilerin demokratik adımlarla devam ederek demokrasiyi güçlendirmeleri, yolsuzluklarla mücadeleyi sürdürmeleri, istihdam yaratmaları gerektiği gibi Avrupa Birliği'nin de kaybedilen güveni yeniden kazandırıp her şeyi sadece boş vaat olarak bırakmamalıdır dedi. Sırbistan, Kosova ile serbest dolaşım anlaşmasının ardından sınır geçişlerine "Anlaşma Kosova'yı tanıdığımız anlamına gelmiyor" tabelaları yerleştirdi. İki ülke arasında sınır geçişleri sırasında istenen ve verilen belgeler hakkında bir süredir yaşanan krizin ardından 27 Ağustos'ta anlaşmaya varıldı. 11 yıldır Sırbistan'a giriş çıkışlarını Sırbistan tarafından verilen belgelerle yapmak zorunda kalan Kosova vatandaşları, bu anlaşmayla beraber Sırbistan'a artık Kosova kimlik kartlarıyla giriş ve çıkış yapabilecek. Sırbistan kararın yürürlüğe gireceği 1 Eylül'den önce 31 Ağustos'ta Kosova sınır geçişlerine Priştine tarafından ibraz edilen kimlik kartlarıyla Sırbistan'a giriş ve çıkış yapılıyor olmasının Kosova'nın bağımsızlık kararının tanınması olarak yorumlanamayacağını belirten İngilizce ve Sırpça tabelalar yerleştirdi. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı ile Kyriakos Mitsotakis, çok şey yaptık, daha fazla yapabiliriz. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed Bin Zayed En-Nehyan'ı Atina'da Maksimos Sarayı'nda misafir eden Başbakan Kyriakos Mitsotakis, Birleşik Arap Emirlikleri'nin kısa süre sonra gerçekleşecek olan Selanik Uluslararası Fuarı'nda onur ülkesi olacağını ifade etti ve iki ülke arasındaki ilişkilere ve işbirliğine de değindi. Görüşmede Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı da iki ülkenin son 2 yılda kurduğu ilişkilerin önemine vurgu yaparak daha da güçlü ilişkiler kurabilecekleri bir bölgede olduklarını ifade etti. Nikos Dendias, Hırvatistan'da. Hırvatistan Dışişleri Bakanı Gordan Grlić Radman'ın daveti üzerine bir konferansa katılmak için Zagreb'te bulunan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Hırvat Haber Ajansı'na verdiği demeçte Yunanistan ile Hırvatistan arasındaki diplomatik ilişkilerin 30. yıl dönümü olduğunu ve ilişkilerin 30 yıl içerisinde tam olarak olgunlaştığını söyledi. Dendias, bölgenin sorunlarını ortaklaşa ele almaya ve Batı Balkanları Avrupa ailesine dahil etmek için ortak çaba göstermeye devam edeceklerini vurguladı.
Vasilis Kikilias, Atina'da turizm rekor gelir getiriyor. Ant bir televizyon kanalına konuşan Turizm Bakanı Vasilis Kikilias, Yunanistan'ın yapılan sıkı çalışma sonucunda turizmde önemli bir ivme yakaladığını ve bu yıl turizmden elde edilen gelirin 2019 yılının 18,2 milyar avroluk gelirine geçeceğini belirtti. AirDNA'nın araştırması da Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları için yapılan rezervasyonlara göre Airbnb'ye olan talebin 2019'un ilgili dönemine göre %26,5 artış kaydettiğini gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Ege'ye huzursuzluk ekmede bir piyondur. İstanbul'da düzenlenen bir törende konuşan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, taciz ve kabalıklarıyla her fırsatta Ege'de huzursuzluk ekenler sadece piyondur ifadelerini kullanırken, Doğu Akdeniz'deki gerilimlerin ülkesinin çıkarlarını baltalamak için tasarlandığını söyledi. Erdoğan ayrıca Avrupa Birliği'nin Türkiye ile kıyaslanamayacak ülkeleri içine almasına rağmen ülkesini neden dışladığını da çok iyi bildiklerini vurguladı.